Sayın Genel Başkanım, değerli belediye başkanlarım, Aydın'dan sevgiler, saygılar sunuyorum. doksan birinci yıl dönümümüz hepimize kutlu olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere saygıyla, özlemle tekrar anmak istiyorum. Bizleri bir araya getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben Aydın'da yapmış olduğumuz kadınlara yönelik çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Özellikle biz e, kooperatif kurum, kurulmasında, kooperatifçilikte kadınlarımıza büyük destek olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Tabii kooperatif kurmak çok kolay. Onlara cihazlarını almak, hangi dalda olursa olsun bunlar kolay işler. Hepimizin yaptığı. Ama önemli olan onların ürettiği ürünleri, malları satması. Aslında iş tam burada başlıyor değerli belediye başkanlarım. Biz buradan yola çıkarak kadınlarımızın el emeğiyle, göz emeğiyle ürettikleri ürünleri satabilecekleri noktalar oluşturduk, şubeler oluşturduk ve bu sadece Aydın'da kalmadı. seksen bir ilden de kooperatif üzerinden e, alımlar yapıyoruz ve gerçekten bu dönemde ciddi anlamda ev bütçelerine katkıda e, bulunuyor kadınlarımız. Özellikle Covid ve ekonomik şartlarda en çok ezilen kadınlar oldu. Çünkü tencereyi evde kadınlar kaynatmak zorunda. İşte buradan yola çıkarak sosyal desteklerde bulunuyoruz. Biz hazırlıklarımızı tamamladık. Her gün yirmi beş bin aileye sıcak yemek dağıtacağız. Ee, eğer daha fazla talep gelirse e, onu da karşılayabilecek durumdayız.
Günümüz kutlu olsun. Yerel yönetimlerde kadınların farkındalığı, kadınların rengi, kadının sözünün ağırlığı kıymetli. Biz de on beş yıl sonra burada böyle bir bayrağımızı, milletin bayrağını dikmek nasip oldu. Bizim İzmit'imizin şöyle bir farklılığı da var. Ee, çok fazla belki Türkiye'de bilinmiyor ama biz bunun bilinmesi için çok çaba sarf ediyoruz. Türkiye'de serbest seçimle seçilmiş, yani doğrudan e, vatandaşın oyuyla seçilmiş ilk kadın belediye başkanı İzmit'in belediye başkanı ve yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday gösterilmiş. Önce il başkanı olmuş, sonrasında da serbest seçimle belediye başkanı olarak altmış sekiz yılında seçilmiş e, İzmit'in başkanı Leyla Atakan'dı. Biz de Leyla Hanım'dan sonra e, tabii hiç belediye başkanı, kadın belediye başkanı olmamış. Leyla Hanım'dan sonra elli yıl sonra burada e, bayrağımızı dikmek nasip oldu.
Yine kadınlarımız için e, yarın da meclisimiz var. Meclisimizden de geçirdikten sonra Hem tarıma hem hayvancılığa ve hem kadın üreticiye destek olması için küçükbaş hayvan desteğinde ve yem gübre desteğinde bulunacağız. Gerçekten bu Denizli Merkez Efendi'deki köylerde büyük bir yankı uyandırdı. Hem pandemi döneminde yaşanan tarımsal sıkıntılar, ekonomik krizle birlikte kadın üreticiye vereceğimiz bu destek, desteğin e, örnek e, olacağını e, düşünüyorum.
Ceyhan'da yirmi beş yıldan sonra bir yönetim değişikliği oldu. Cumhuriyet Halk Partisi yirmi beş yıl sonra geldi. Ee, daha sonra bir yıldır da ben e, meclisten e, Adana bölgesinin Ceyhan'da ilk kadın belediye başkanıyım. E, yüz on iki mahallemiz var. E, göç alan bir ilçeyiz. E, kadınlarımızla ilgili kadın e, müdürlüğümüzü kurduk. E, kadınlarla e, diyalogumuz benim bir çalışma hayatım olduğu için e, çok iyi. Sosyal yardımlaşmada vakıf müdürlüğü yapmıştım ben. Sürekli sahadaydım. Sahada ol, olduğumuzdan dolayı ailelerle, özellikle kadınlar e, en büyük sıkıntılı e, kadınlar çektiği için ülkemizde e, onlarla kadın e, pazarımızı e, kurduk. E, ayrıyetten e, Ceyhan'da biz e, Kadın Eli diye bir ekip kurduk. Bu ekibimiz yirmi kişiden oluşuyor. Kadınlarımızdan oluşuyor. Ee, dediğim gibi yüz on iki mahallemiz var. Köy köy geziyorlar, ev ev geziyorlar. Sıkıntılarını e, en kısa sürede çözüm noktasına getiriyoruz. Bu pandemi döneminde e, beş bin aileye e, gıda yardımı yaptık.
Bu dönemde en büyük sorunlardan biri de eğitimle ilgili problemlerdi. Çok büyük problemler yaşadılar. E, uzaktan eğitim alıyorlar ama pek çok altyapı eksiklikleri vardı. Çoğunun evinde bilgisayarı yoktu, internete erişimi yoktu. Ben Balçova'da seksen bin nüfuslu bir ilçede bu dönem yaklaşık bin beş yüz tane tablet ve bilgisayar dağıttım. sekiz tane E B A destek merkezi açtım. Ee, tabii e, Anadolu'dan gelen çok üniversiteli öğrencimiz var. Ee, onlara yemek desteği veriyorum, öğlen yemek desteği veriyorum. Yurt, yine bir yurdumuz var İnciraltı bölgesinde. Öğrencilerin e, ulaşım problemleriyle ilgili sorunları var. Onları belediye olarak katkı koyuyorum.
Sosyal belediyeciliği daha ön planda tutarak çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları yaparken de önceliğimiz elbette kadınlar. Kadınların e, ekonomide, sosyal hayatta, toplumun her aşamasında, her kademesinde olabilmesi için onlara destek olacak çalışmalar yapıyoruz. Bunlardan ilki e, Sayın Genel Başkanım sizin de çok önem verdiğiniz kreşler. Biz hemen bir kreş yapamadık ama çok yakında temelini atacağız. E, mevcut bir yerimizi e, oyun evine dönüştürerek saatli çocuklarını bırakabilmeleri için kadınlarımıza bir ortam oluşturduk. Çok da e, rağbet gördü, çok ilgi gördü. E, bu kreş bütün gün e, bırakmaya da müsait, isterlerse de e, işleri olduğu sürece saatli olarak da bırakabildikleri, güvenle bırakabildikleri ve bu süreçte E, çok güzel eğitimlerin verildiği bir e, ortam oluştu.
Yerel seçimlerde, belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkımızı kazandığımız e, bugün de e, bugün kutlu olsun. Atamızın ruhu da şad olsun. İnşallah e, bu tablo e, her yerel seçimde, her genel seçimde e, artalar, artarak çoğalır. Sayın Genel Başkanım, iki yıllık süreç içerisinde benim gerçekleştirdiğim ilk proje Kadın Emek Pazarı. Üreti, üreten kadınlar kazanan Uzunköprü ilkesiyle yola çıktık. Uzunköprü'nün en işlek caddelerinden bir tanesinde ve belediyemizin kıymetli alanlarından bir tanesini kadınlarımıza ayırdık. yirmi dört bungalov evde ürettikleri her şeyi Uzunköprülülerle buluşturma fırsatı verdik onlara. beş yüz kadınımız talepte bulundu. Dönüşümlü olarak buraları kullanıyorlar, bu satış noktalarını. İkinci etabına da başlamış bulunuyoruz Sayın Genel Başkanım. elli satış noktası hedefimiz. Yaşadığımız fırsat eşitsizliğini, yaşadığımız zorlukları saatlerce konuşabiliriz ama sizin e, Adalet Çalıştayı'nda bize söylemiş olduğunuz birkaç cümle var. Daha fazla siyasette yer alın, beklemeyin kimse size yer açsın diye. Siz mücadele edin, sizin mücadeleniz toplumun mücadelesi olacak, demokrasinin mücadelesi olacak demiştiniz. Ben de o aşıladığınız mücadeleci ruhla devam ediyorum.
Bir kadını ekonomik olarak özgürleştirmek gerekiyor. Kadına bilgi vermek gerekiyor ve aynı zamanda da kadına özgüven vermek gerekiyor. O yüzden biz en dezavantajlı kısımdan başladık. O da tarım işçisi olan kadınlardı. Tarım işçisi olan kadınlar sabahın saat altısında ya meyve toplamaya gidiyorlar, şeftaliye gidiyorlar burada ya da mandaline gidiyorlar. Ancak sabahın altısında çocuklarını o ayaza götürüyorlar ve bir yer bulamıyorlardı çocuklarını bırakacak. O yüzden tarım işçisi kadınlar için özel olarak bir masal evi açtık. Depo Efes'imiz var bizim burada, soğuk hava depomuz. Orada bir masal evi açtık, kreş açtık. Ve kadınlar sabah saat altıda eğer ki tarlaya gidiyorlarsa sabah saat altıda da bırakıyorlar ve bir öğretmen karşılıyor çocukları orada.
Biz de diyoruz ki İstanbul Sözleşmesi yaşatır, yaşam bir haktır diyoruz. E, Cumhuriyet'in kazanımlarını e, bin dokuz yüz otuzda biz almışız ve asla bundan sonra da kaybetmeye niyetli değiliz. Kadın mücadelesine her zaman devam edeceğiz. E,
bin dokuz yüz yirmi üçü Kemal getirdi bu ülkeye. iki bin yirmi üçe de bir Kemal'le yürüyoruz ve bunun da bir tesadüf olmadığına inanıyorum. Cumhuriyetimiz, demokrasimiz ne kadar tehlikeye girse her zaman bir Kemal yetişecektir diyorum bu millete.
E, bu içimizdeki dayanışmayla bugüne kadar ben benim yarımadamda dahil birçok iş yaptım kadınlara yönelik. Kimseyi kutuplaştırmadan, A partisi, B partisi, C partisi demeden, onları kucaklayarak birlik beraberliğin ne kadar, dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu onlara göstererekten gerçekten hep birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütün çelmelerine <laughs> rağmen, bize yaptıklarına rağmen bunu başardık.
Efendim e, hepinize Ankara'dan e, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Büyük bir dikkatle dinledim e, e, belediye başkanı arkadaşlarımı. E, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesinin, yerel yönetimlerde verilmesinin doksan birinci yılı, evet güzel. E, yüz yılı aşağı yukarı devirmek üzereyiz. E, ama arzu ettiğimiz ölçüde kadınlar yerel yönetimlerde rol üstlenebildiler mi? Evet, üstlenemediler. Yani bu da hayatın bir başka gerçeği. Bunu büyütmek gerekiyor mu? Evet, büyük, büyütmek gerekiyor. Ama bunun için mücadeleyi öncelikle kadınların vermesi gerekiyor. Çünkü kadınların e, elde ettikleri hakları büyütmeleri, e, erkeklerle eşit koşullara bu hakları getirmeleri onların en doğal hakkıdır. Ve bu hak mücadelesini verirken doğal olarak erkeklerden de büyük ölçüde destek göreceklerdir. Şimdi kooperatifçilikten söz edildi, kadınların çalışma yaşamına dahil edilmekten söz edildi, ürettikleri ürünlerin alıcıyla buluşmasından söz edildi. Covid sürecinde belediye başkanlarından özellikle büyük katkıları olduğundan söz edildi. Bunların hepsi doğru, hepsi son derece başarılı projeler. Otizm merkezinin açılması özellikle engellilere hizmet sunma açısından çok önemli. Engelliler genelde evlerde kalıyorlar. Anneler, babalar bizden sonra çocuklar ne olacak diye çok ciddi bir kaygı içindeler. Kentlerin engelliler için yaşanabilir olması için yasalar çıktı ama bu yasalar maalesef e, gereği yerine getirilemedi. Sürekli uzatılıyor, süresi uzatılıyor. E, bir e, Büyükşehir Belediye Başkanımız var, doğru, sayısının artmasını isteriz. E, bu konuda e, e, Fatma Kaplan Hürriyet'in de e, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na hazırlanmasını da isteriz. E, dolayısıyla e, o bağlamda biz e, gerek Kadın Kolları e, Genel Başkanı gerek e, ben e, elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz. Özellikle kadınların e, oylarını alabilirseniz olağanüstü bir sonuç çıkacaktır. Kadının ekonomik özgürlüğe kavuşması evet çok önemli. Kadın eğer ekonomik özgürlüğe kavuşuyorsa o zaman daha farklı, daha güçlü hissediyor kendisini. Gerek sokakta, gerek evde, gerek caddede daha güçlü hissediyor. Kimseye muhtaç olmadan kendi yaşamını sağlayabilecek ekonomik gücü yakalaması önemli. İstanbul Sözleşmesi çok sık kullanılıyor ama ben İstanbul Sözleşmesi değil, kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin kullanılmasını çok arzu ediyorum. Çünkü genelde şöyle bir şey, AK Parti ve onun İz düşümü olan diğer parti, yani Milliyetçi Hareket Partisi, aile yapımız, aile düzenimiz bozuluyor diye bir özel propaganda yapıyorlar arka kapıdan. Bu propagandanın önüne geçmek için kadına yönelik şiddete hayır, kadın nerede olursa olsun şiddete uğramamalı, aile içi şiddeti kabul etmiyoruz, şiddetin her türlüsüne karşıyız diye doğrudan doğruya şiddet sözcüğü kullanılarak İstanbul Sözleşmesi savunulabilirse onun geniş kitlelerde kabul görmesi çok daha yüksek olacaktır. Ben e, genel başkan olarak öncelikle hepinize yürekten teşekkür etmek isterim. E, bu pandemi sürecinde çok sık kullandığım bir ifade vardır. Bizim belediye başkanlarımız gerçekten tarih yazdılar, tarih yazmaya devam ediyorlar. E, çok zor koşullarda e, üstelik bunu yapıyorlar, üstelik şikayet etmeden yapıyorlar. Önlerine çıkan engelleri aşmasını biliyorlar. Bir dayanışma kültürü var belediye başkanlarımız arasında da. Dolayısıyla bütün belediye başkanlığı arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Gelecekte çok daha sayısı artmış kadın belediye başkanlarımızla bu tür toplantılar yapmayı arzu ederim tabii. Bu bir taraftan sizin talep, talebiniz, bir taraftan benim umudum olsun. Umutla talebi umarım büyütürüz ve tekrar daha güçlü ortamlarda, daha sağlıklı ortamlarda bir araya gelmiş oluruz. Hepinize tekrar yürekten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.